Buy alert, pound dollar, one minute.
Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün on dokuz Nisan iki bin on üç günlerden Cuma. Haftanın son işlem gününün ilk canlı yayınında tekrar sizlerle birlikteyiz. Saatlerimiz on iki kırk beş. Ve arkadaşlar Türkiye'nin muhtemelen en iyi analiz sitesindesiniz şu anda, forexpark nokta net. Arkadaşlar burada görmüş olduğumuz e, euro dolar paritesinde gece analizde belirtmiş olduğumuz aralığı görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz mavi aralık bunu tespit, e, daha doğrusu temsil ediyor. Kırılma aralığımızdayız şu anda arkadaşlar. otuz seksen üç otuz bir sıfır bir aralığı arkadaşlar. Dedik ki dün gece analizlerinde gece saat kaçtı? bir bir, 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 otuz dört. Evet, bir otuz dört analizinde arkadaşlar demiştik ki otuz seksen üç otuz bir aralığı kısa vadeli düşünenler için en uygun kırılma seviyesi olacaktır. Buranın üzerine hızlı hareketler ya da saatlik bir kapanış görmeden hareketin devam etme potansiyeli çok fazla gözükmüyor. Aşağı, daha doğrusu yukarı doğru hareketten bahsediyoruz burada. Buranın kırılması takdirde otuz yirmi beş ilk hedef olacaktır. Ee, buranın Bakın şöyle buradan arkadaşlar burası kırılamazsa otuz nokta yirmi beşe doğru bir hareket gözlenebilir ama dün gece saatlerinde otuz elli dörde yakın olduğumuz için bu seviyeyi hedef olarak belirtmemiştik. Aslında şu an için ilk hedefimiz burası arkadaşlar. otuz elli dört sonrasında otuz yirmi beşe kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz. En azından e, yakın bir destek arayanlar şuradaki bölgeyi otuz elli dörtleri kullanabilirler. Bunu da paylaşmış olalım sizlerle ilk olarak. Ancak zaten buranın üzerine çıkılması durumunda ise otuz otuzlar, pardon otuz bir otuz ve otuz bir altmışlara kadar hareketle karşılaşma potansiyelimiz de var. Hatta otuz bir elli sekiz elli yedi civarları. Ee, o yüzden bu bölgeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kırılması durumunda yukarı hareket devam diyebiliriz. Kırılamaz ise bu seviyelerden geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz şu an için bile daha kuvvetli. Onu söyleyelim. Ee, otuz seksen üç gerçekten. Bakın ne yaptı az önce? otuz nokta doksan altıya kadar, doksan yediye kadar bir çıkış yapıp buradan kendini tekrar otuz seksen üçe kadar attı. Bu desteği kıramadı. Buradan tekrar yukarı doğru bir hareket başladı. Bakalım bu hareket otuz birlerin üzerine çıkmayı başaracak mı? Saatlik kapanışlarımızda da bu arada on üç dakika var. Bu da e, bizim için bir avantaj. E, çünkü çok fazla süre beklemeyeceğiz. Eğer saatlik kapanışlarla çalışıyorsanız da bu sizin için çok fazla bir dezavantaj sağlamayacak. E, çünkü yaklaşık on üç dakikamız var saatlik bir kapanış görmek için. Eğer otuz birlerin üzerinde saatlik bir kapanış görürsek arkadaşlar yukarı hareket devam diyebiliriz. Eğer görmezsek Ve hala bu mavi aralığın içindeysek ya da altındaysak yukarı hareket konusunda çok fazla ısrarcı davranmayacağız. Onu söyleyeyim. Ee, başka Euro'larla ilgili şu an için bu kadar arkadaşlar. Birazdan e, şu özetler kısmı bittikten sonra biraz daha detaylı inceleriz. Hem saatlik kapanışları görerek belki analizi değiştiririz. O yüzden canlı yayında olan arkadaşlar burada biraz daha avantajlı konuma geçiyorlar. Ee, daha güncel haliyle analizleri dinleyebilirler saatlik kapanışlar sonrası. Sterlin dolar için arkadaşlar gece saat bir kaçtı bakalım. Gece saat bir kırk yedi civarlarında bir analiz yapmıştık ve bir elli üç seviyesini yine direnç olarak kabul etmiştik. elli üç sıfır dört bakın şu civarlar. Ve gece saat bir civarlarında da fiyat arkadaşlar elli iki seksen beş civarlarında saatlik kapanışı buradan yapmış zaten. Bu civarlardaydık. Yani çok küçük bir stopla çalıştık. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi on sekiz pip civarlarında e, buranın üzerinde kalır isek yukarı hareket devam dedik ki görmüş olduğunuz gibi buradan aşağı hareket beklentisi içinde olanlar elli üçün üzerinde pozisyonları artık daha fazla direnmeden kapatmış olmalılar ve yukarı hareket beklentisi de elli iki yirmi yedi ve elli üç altmış beşe kadar hareket etmiş olmalılar. Eğer yine bir seviyenin üzerinde saatlik bir kapanış bekliyorsanız elli üç yirmi birde en azından e, bir kapanış görmüşsünüzdür. E, belki bu seviyede demişsinizdir ki yahu buradaki dirence çok yakın, o yüzden ben bu işlemi gerçekleştirmeyeyim yukarı yönde. Ama bakın buradaki saatlik kapanış artık en net sinyaldi yukarı hareketin elli üç altmış beşe doğru gideceği konusundaki burada da en azından şuradaki hareketi yirmi sekiz piplik hareketi yakalamış olmalısınız. Ee, sonrasında ise arkadaşlar bu de, de, e, direnç seviyemizden yavaş yavaş küçük geri çekilmeler var görüyorsunuz. Ee, bu hedefimizden günlük bir, iki, üçüncü hedef seviye, daha doğrusu üçüncü direnç seviyemizdi burası. Ve çünkü birinci direnci hedef olarak kırılma seviyesi olarak kabul ettiğimiz için bir hedef olarak koymadık. İkinci hedefimizdi. Üçüncü hedef için arkadaşlar şablonlarda yok. O yüzden yüklemek isteyenler buyursunlar. elli üç doksan altı, ee, şurada görmüş olduğunuz elli dört altmışların altındaki hedef elli üç doksan altı olacak. Eğer elli üç altmış beşin üzerine çıkarsak hareketi bir miktar daha devamını bekleyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz seviyeye kadar sterlin dolar için e, bunu da söyleyebiliriz şu anda. Tamamdır. Ee, aşağı doğru gelirsek de tekrar bir elli üç seviyesi bizim için destek olacaktır. Bu seviye bakalım kırılırsa yeniden geri çekilme gelebilir. Kırılmazsa yeniden yukarı doğru tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz var. Şu anda elli üç altmış beş kırılamadı. Bakalım saatlik kapanışlar nereden olacak ama şu anki görünüme göre dokuz dakika kaldı. Bu seviyenin altında bir kapanış yapacak gibi duruyor. Ee, gene takipte olacağız. Bunu da bir değerlendiririz birazdan saatlik kapanışlar sonrası. Özetler bittikten sonra ama şu anki görünüm bu arkadaşlar.
Evet, gelelim artık şimdi altına. Arkadaşlar altın için bin dört yüz, bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalınması durumunda yukarı hareket bekliyoruz dedik. bin dört yüzün üzerine çıktıktan sonra bu sefer arkadaşlar affetmedi ve yukarı hareket başladı. Görmüş olduğunuz gibi şuradan yukarı doğru sert bir hareket bin dört yüz on altı nokta yetmiş beş seviyesindeki hedefimize ulaştı. Fakat şimdi şu söz konusu, e, farkındaysanız bu seviyenin üzerinde dört saat boyunca bir kapanış yapamadık arkadaşlar. E, hala yukarı hareketin devamı konusunda bir çekince var bin dört yüzlerin üzerinde olsak da. Bakın e, saat dokuz barı kapanış tam görüyorsunuz bin dört yüz on altı civarlarından, saat on barı bin dört yüz on dörtten, saat on bir barı arkadaşlar gene bin dört yüz on altıdan bir kapanış var. Ondan sonra şu anki kapanış saat on iki barı, saat yani ne zaman kapanacak? sekiz dakika sonra şu anda bin dört yüz on üçlerde, bin dört yüz on altıların altında kapanırsa hala yukarı doğru net bir sinyal yok ama bin dört yüzlerin üzerinde olduğumuz için arkadaşlar, hatta bugün için bin dört yüz bir nokta otuz iki olarak belirttik burayı. Çok küçük bir değişiklik var dedik. Ee, bu seviyenin üzerinde olduğumuz için aşağı hareket beklentisi içinde bulunmasını şu an için önermiyorum. Ee, çünkü bin dört yüzler kritik bir seviyeydi. Geçtiğimiz günlerde de bakın şurada şöyle yapacağız sanırım, evet. Şurada bakın bir, bir yukarı deneme yapmaya çalıştı. bin dört yüz iki civarları bin dört yüz üçe kadar. Sonrasında geçtiğimiz gün yine aynı şekilde e, salı günüydü, pardon. Bu salı günüydü, bu çarşamba günü, bu perşembe günü sürekli olarak üç gün boyunca bin dört yüzleri kıramadık. Kırdıktan sonra da hareket hızlandı zaten çok doğal bir şekilde. O yüzden bin dört yüzlerin altına inmeden tekrar aşağı hareket beklemeyeceğiz artık. Yukarı doğru küçük düzeltme hareketleriyle karşılaşma potansiyelimiz daha kuvvetli. En azından e, seviyemiz belli. Altın içinde çok çok yüksek bir seviye değil zaten. E, bir gün içerisinde bin piplik hareketler yapan, hatta bin dört yüz piplik hareketler yapan bir e, yatırım aracı için e, yüz dolarlık yüz piplik hareketler, yüz kırk piplik hareketler çok çok fazla değil. Defansa devam ediyoruz altında arkadaşlar. E, hala net olarak yön belirtmiş değil kendine. Şu bin dört yüz on altıların üzerinde de bir kapanış yaparsak o zaman biraz daha rahat bir şekilde yukarı hareketin devamını bekleyebiliriz altında. Onu söyleyeyim ama son dört saatlik kapanışlar ki daha doğrusu üç saat, dördüncü saati de e, bu saat olarak baz alıyorum ki bin dört yüz on altı yetmiş beşin altında bir kapanış yapacağını tahmin ederek sadece bu beş altı dakika içerisinde de eğer çıkış yapmazsam bu barda bize net bir sinyal vermeyecek.
Şahsen ben üzerinde kapanması taraftarıyım. Çünkü bin dört yüzün üzerinde olduğumuz için zaten aşağı hareket beklentimiz yok. Yukarı hareket konusunda biraz daha e, sağlıklı bir sinyal almak beni de mutlu eder açıkçası. Çünkü bu durumda bin dört yüz yirmi yedi nokta doksan ve bin dört yüz kırk bir nokta yetmiş üçe kadar hareket devam edebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Dolar T L için arkadaşlar bir yetmiş dokuz on birin üzerinde yukarı hareket beklentimiz var. Bugün için bir seksenler yine kritik dirençler. E, bu seviye bayağı bir kırılmayı denendi arkadaşlar. Bayağı bir denendi ama e, nedense başarılı olamadı hala e, dolar T L için. O yüzden e, bin dört yüz pardon bir nokta seksen seviyesine dikkat edeceğiz. bir seksenin üzerinde kalınması durumunda yukarı hareket bir seksen otuz beşler ilk tepki olmak koşuluyla arkasından e, şöyle bakalım bir seksen bir sıfır dörtlere kadar da hareketin devam etme potansiyeli var dolar T L için. Peki bunu da paylaşmış olduk ve arkadaşlar böylelikle özet kısımları bitirdik. Şimdi soru cevap bölümüne başlıyoruz. Bakalım sizlerden gelen sorular neymiş? Zaten muhtemelen sormuşsunuzdur diye düşünüyorum. Farklı paritelerde analiz talebiniz varsa onları da şimdi tek tek cevaplayacağız. Cevaplayacağız.